5 yaşında Buca Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü'nde süpürgeci olarak görevli. Güzel yüreği, örnek davranışı ve özlem duyduğumuz insani davranışıyla önce sosyal medyanın sonra da Buca'nın simgesi ve umudu oldu. Hıdır Gündüz'ü Buca Belediye Başkanı Levent Piriştina da görevi başında ziyaret etti.
Seyfi Demirsoy Devlet Hastanesi çevresinde temizlik işçisi olarak görev yapan Hıdır Gündüz, temizlik işini özveriliyle yerine getirmenin yanı sıra insanlık görevini de unutmuyordu. Her sabah aynı saatte görme engelli bir vatandaşın karşıdan karşıya geçmesine yardımcı olan Hıdır Gündüz, bazı vatandaşların fotoğraflarını çekip sosyal medyada paylaşmasıyla gündeme oturdu. Çalışma arkadaşının bu örnek davranışına kayıtsız kalmayan Buca Belediye Başkanı Levent Piriştina, Gündüz görevi başında aniden ziyaret ederek çalışma arkadaşına davranışından dolayı teşekkür etti. İyilik madalyası ve bir maaş ikramiyesini de verdi.
Her ne kadar Hıdır Bey bunun içinden geldiği bir davranış hareketiyle yapmış olsa da şuna çok inanıyoruz. İnsanla, insan davranışlara çok özlem duyduğumuz günlerdeyiz. Ülkemizde kan gövdeyi götürüyor. Siviller, polisler, askerlerimiz ölüyor. İşte öyle günler yaşanırken, insan hayatı bu kadar önemsizleşmişken yaptığı örnek davranışlarla hepimize örnek olan, başta mesai arkadaşlarına, sonra biz idarecilere, hepimizi çok yüreklendirdi. Aslında bu ülkeye, bu ülkenin insanına olan inancımızı arttırdı. Ben kendisine gurur duyuyorum. Bu sadece basit bir madalya ve bizi belki anı ölümsüzleştirmek için yaptığımız basit bir ikramiye ve hediye ama ekranları başında izleyenlere hem buradan bir seslenmiş oldum. İçinizdeki Hıdır'ı öldürmeyin, insanlığı öldürmeyin. Hayatta her şey para, hayatta her şey başarı, hayatta her şey kariyer değil. Eğer siz insanlığınızı yitirmezseniz daha yaşanabilir bir Buca, daha yaşanabilir bir İzmir, dolayısıyla daha yaşanabilir bir Türkiye'de yaşarız.
Hıdır Gündüz, Başkan Levent Piriştina'ya duyarlılığı ve ödülü için teşekkür etti.
Baştan başkanıma Sayın Levent Piriştina'ya çok teşekkür ederim. Bu duyarlılığını ben biliyorum onun böyle bu konularda çok hassas olduğunu. Hepimiz bir engelli adayıyız. Hani orada bir o anlık bu başta bizim başkanın duyarlılığı yani. Biz bunu elimize geleni her şeyimizi yapmaya çalışacağız.
Başkan Piriştina daha sonra Gündüz ve bölgede görev yapan diğer temizlik personeliyle öğle yemeği yedi.